Güzel bir eşlik benzerlik sorusu. İki tane ışık kaynağı var. Aydınlattığı yerler sarıyla işaretlenmiş. Şu kaynakların konduğu noktalar bu kenarı 3 eşit parçaya ayırıyor. Yani şuralar birbirine eşit. Bakın bu kaynak dikdörtgenin sağ köşesini ve sol köşesini görürken bu kaynakta yine köşeleri görüyor. Yani aslında burada eş üçgenler var. Çünkü şuralarda birbirine eşit. Açılar da 90 derece. Kenar açı kenardan bu üçgenler eş. O zaman buralarda birbirine eş. Aslında mesela şu üçgenle şu üçgen de birbirine eş. Ve şurada bakın bir kelebek benzerliği var vesaire. Bol bol eşlik ve benzerlik var. Şimdi bunlara ben K dersem karşı taraf 3K olur. Kelebek benzerliği dediğim yani şu kısımda 1 bölü 3 benzerliği var. Alan bunun karesi oluyor. Yani 1 bölü 9. O zaman şuraya ben P dersem burası 9P olur. Kelebek benzerliğindeki 1 bölü 3 oranını mesela şuraya T'ye 3T desem ki simetrik şekil burası da T'ye 3T olacak. 9P ise bakın tabanı 3T olan 9P ise tabanı T olan bunun 3'te 1'i 3P olacaktır. O zaman burası 3P. Eş üçgenler olduğu için burası da 3P. Şu tepe noktasına göre düşünürsem tabanı K olan ve tabanı K olan iki tane üçgen var. Üçgenlerden biri bu, diğeri de bu. Tabanları ve yükseklikleri eşit olduğu için şurası 4P ise bu üçgenin alanı da 4P, eş üçgen olduğu için burası da 4P. Böylelikle bütün alanları işaretlemiş olduk. Yalnızca bir lamba açıkken aydınlatılmayan kısmın alanı her iki lamba açıkken aydınlatılmayan kısmın alanının kaç katına eşittir? Sadece bir lamba açık olduğunu düşünürsek şu açık olsun. Bakın aydınlatılmayan kısım burası, burası, burası ve burası. 4, 8, 12P. Her iki lamba açıkken aydınlatılmayan kısım 4P, P ve 4P yani 9P. P'ler gitti. 12 ve 9'u 3 ile sadeleştirirsek sonucu 4 bölü 3 olarak buluruz.